Merhaba arkadaşlar. Modüller konusuna devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde random modülünü kullanacağız. E, random modülü ne işe yarar? Onu açıklayalım. E, random modülünü import ederek bilgisayarın rastgele sayılar üretmesini sağlayabiliriz. Yani amacımız arkadaşlar rastgele sayılar üretmek. Rastgele sayılar üretmek için random modülünü projemize import etmemiz gerekiyor. Peki nerelerde görebiliriz biz bunları? Hemen E B A'da biliyorsunuz arkadaşlar güvenlik kodu kısmı vardır. Burada üretilen rastgele sayılar var arkadaşlar. Bunlar random olarak yani rastgele üretilen sayılardır. Yine bankacılık işlemlerinde, üyelik sistemlerinde de rastgele güvenlik kodları veya geçici şifreler, parolalar oluşturularak e, kullanıcının işlemler yapması sağlanıyor. Buralarda arkadaşlar random dediğimiz yani rastgele üretilen sayılar veya karakterler söz konusudur. Biz de Python'da arkadaşlar rastgele sayılar üreteceğiz. Bunun için de random modülünü kullanacağız. Random modülünü kullanabilmek için arkadaşlar çalışma dosyamıza random modülünü import etmemiz gerekiyor. Nasıl import ediyorduk arkadaşlar? From diyorduk. Modülümüzün ismini yazıyoruz. Import. Yanına da yıldız işaretini koyduk arkadaşlar. Yıldız sembolü biliyorsunuz bu modüle ait bütün fonksiyonları kullanmamız için gerekliydi. Şimdi random modülünde arkadaşlar hangi fonksiyonları göreceğiz? Onları söyleyeyim. Birinci olarak arkadaşlar aynı ismi taşıyan bir tane fonksiyon var. Random fonksiyonu. Parantezini açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Random fonksiyonu bu şekilde kullanıldığı zaman sıfır ile bir arasında rastgele noktalı sayılar üretmektedir. Tekrar ediyorum. sıfır ile bir arasında e, ondalıklı rastgele sayı üretiyor. Peki bunu tabi görebilmemiz için oluşturduğu sayıyı printlememiz lazım. Hemen print parantezler içerisine random fonksiyonu alırsak sonucu görebiliriz. Bakın arkadaşlar sıfır ile bir arasında ondalıklı bir sayı üretti. Tekrar çalıştırdığımda farklı bir sayı oluşturacaktır. Evet, burada görüyorsunuz. İkinci e, öğreneceğimiz komut ise arkadaşlar fonksiyon ise randint fonksiyonu arkadaşlar. Randint. Int arkadaşlar integer'dan gelir. Yani rastgele tam sayı üretmemizi sağlar. Biz bu fonksiyonu çok sık kullanacağız. Parantezini açalım. Bu parantez içerisinde parametre giriyoruz arkadaşlar. İlk parametremiz başlangıç değeri. İkinci parametremiz ise bitiş değeri. Yani bu sayılar arasında rastgele tam sayı üretecek. Mesela bir ile on beş arasında rastgele sayı üretelim. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım bilgisayar kaçı üretecek? Python.
dört sayısını üretti. Bir daha çalıştırdığımda farklı bir sayı üretecek. Çünkü program her seferinde farklı bir sayı üretecek. Tabii aynı sayının üretilme ihtimali de var. Onu da söyleyelim. Mesela kaçtan başlayalım? elli ile yüz arasında rastgele tam sayı üretelim arkadaşlar. Bunun için randint fonksiyonunu kullanıyoruz. Evet, yetmiş altı sayısını ürettim. Burada elli ve yüz de üretilecek sayılara dahildir arkadaşlar. Yani başlangıç ve bitiş sayıları da üretilecek, rastgele üretilecek sayılar arasındadır. Bunu da belirtmiş olalım. En çok kullanacağımız fonksiyon bu. Üçüncü olarak arkadaşlar uniform diye bir fonksiyon var. Onu da anlatalım. Uniform. Bu da belirtilen ondalıklı sayılar arasında rastgele sayılar üretmemizi sağlar. Mesela on nokta dokuz arasında. bir nokta beş ile on nokta dokuz arasında rastgele ondalıklı sayılar üretmek istersek uniform fonksiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakınız. Bir daha çalıştıralım. Her seferinde farklı sayılar üretecektir. İşin özeti şu. Rastgele sayılar üretmek için random modülünü kullanıyoruz. Ve random modülünde arkadaşlar e, adı üstünde bir tane kendine ait bir fonksiyon var. Random fonksiyonu. Randint fonksiyonunu kullanacağız. En çok kullandığımız bu. Bir de uniform var arkadaşlar. E, bunları özetle geçelim. Şimdi örnekler yapalım arkadaşlar. E, bir ile yüz arasında on adet tam sayı üreten kodları yazalım. bir ile yüz arasında arkadaşlar. on adet. Şimdi e, şunu biliyorum. Print diyelim arkadaşlar. bir ile yüz arasında tam sayı üretmek için randint fonksiyonunu kullanmam lazım. Randint diyorum. Kaçtan başlayacak? birden. Kaça kadar? yüze kadar olan sayılar arasından rastgele sayı üreteceğiz. Bunu çalıştırdığımızda sadece bir sayı gösterecektir. Ama biz e, ne istedik arkadaşlar? bir ile yüz arasında on adet. Bu bir adet oluşturuyor. Peki on adet oluşturmak için ne yapabilirim? Ya bunu on defa kopyalayıp böyle yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çalıştıralım. Bakın oluşturdu. Ama diyelim ki yüz adet oluşturmak istersen bu biraz yorucu olur. Aynı zamanda çok fazla satır yazmış oluruz. Burada arkadaşlar daha önceden gördüğümüz döngüleri kullanmamız lazım. For döngüsüyle bu işi yaparız arkadaşlar. For x in range on dediğim zaman bu döngü arkadaşlar for döngüsü on tur atacaktır. on tur atacaktır. Yani range'in içerisinde on yazdığım için on tur atacaktır. Ee, hemen şuradaki satırımızı da for'un içerisine alırsak eğer ne olacaktır? Her turda bir e, rastgele sayı üretecektir. Kaçla kaç arasında? bir ile yüz arasında arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakın on adet rastgele sayımızı oluşturduk. yirmi yazarsak ne olacak peki? yirmi tur atacağı için her seferinde bir sayı üretecektir. Dolayısıyla yirmi tane rastgele üretilen sayı görmüş olacağız. Peki şurada E B A'da iki gibi bir e, sayı oluşturmak istersek ne olması lazım? beş basamaklı, yani on bin ile e, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz arasında rastgele bir sayı üretebiliriz. Şöyle yapalım. on bin ile doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz arasında sayı üretelim. Bakın buradakine benzer bir uygulama yapacağız. Bakın arkadaşlar rastgele yirmi tane sayı ürettik. Evet, buna benzer bir şey yaptık arkadaşlar. Bu böyle. Rastgele tam sayı ürettik arkadaşlar. Başka bir örneğe bakalım. Ne demiş? Ee, sayı tahmin oyunu yapalım arkadaşlar. Sayı tahmin oyunu. Şimdi e, bilgisayarımız ilk önce rastgele bir sayı üretsin. Kaçla kaç arasında üretsin arkadaşlar? bir ile on arasında rastgele bir sayı üretsin ve ben bunu tahmin etmeye çalışayım. Eğer bulursam e, bizi tebrik etsin. Bulamazsam da üzgünüm diye cevap versin arkadaşlar. Hemen yapalım. Sayı diyelim. Eşittir. Random, pardon randint, tam sayı üreteceğiz çünkü. Randint. Kaçla kaç arasında demiştik? bir ile on arasında rastgele sayı üretecek. Buraya kadar tamam. Şimdi ne yapacağız? Kullanıcının tahminde bulunması lazım. Tahmini input'la girmesi gerekiyor arkadaşlar. Sayı gireceği için int input yapıyoruz. Int input. Tahmin izleyelim. Tahmin izleyelim. Evet arkadaşlar. Sonrasında ne olacak? Benim girdiğim tahmin ile üretilen sayı eşitse bir mesaj yazsın. If diyoruz. Eğer tahmin eşit eşit sayı ise tebrikler bildiniz desin arkadaşlar. Print tebrikler bildiniz desin. Eğer bilemezsem, yani tahminle tahmin ettiğim sayıyla üretilen sayı eşit değilse else kısmına yazmam lazım. Print üzgünüm bilemediniz Desin. Bilemediniz. Evet. Desin. Ve aynı zamanda arkadaşlar sayıyı göstersin. Sayı eşittir diyelim. Buraya da sayı yazalım. Yani şu mesaj bir görünecek yeşil renkli olan kısım. Daha sonra bilemediğim için de yanına sayıyı gösterecek arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Bakınız. E, rastgele sayı üretildi bir üst kısımda. Şimdi bu kısımdayız. Tahmininizi girin diyor arkadaşlar. Hemen girelim. Ben beş sayısını tahmin ediyorum. Bakalım. Üzgünüm bilemediniz. Sayı olmuş arkadaşlar. Yani bilgisayarın ürettiği sayı burada olmuş arkadaşlar. Olmaz. dört diyelim. Evet, üzgünüm bilemediniz. Sayı beş. Evet arkadaşlar. Şimdi bu e, oyunu biraz farklılaştıralım. Kullanıcıya üç hak verelim. Ve üç hakkı da bilemezse yine e, bize sayıyı göstersin arkadaşlar. Peki üç hakkı verebilmek için kullanıcının üç defa sayı girmesine imkan tanımamız lazım. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu da yine for döngüsüyle halledebiliriz. For diyelim. X diyelim. In range üç yazarsam bu döngü üç tur atacaktır arkadaşlar. Sonra içerisine şuradaki tahminle if'in olduğu kısmı kesip alıyorum ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Tabii ki şu if ve else'yi de tab tuşuyla seçtikten sonra tab tuşuyla biraz içeri alıyorum ki for'un içerisinde arkadaşlar e, hizalansın. Evet. Şimdi ne olacak? For döngüsü üç tur atacak. Birinci turda tahminimizi isteyecek. Doğruysa tebrikler diyecek. Ha, doğruyu bilirsen bir de döngüden çıkmasını sağlamak için, döngüyü kırması için break yazalım arkadaşlar. E, bilemezsem de üzgünüm bilemediniz desin. Ama üç hakkım olduğu için sayıyı hemen göstermesin arkadaşlar. Sayıyı yani bilemediğim zaman döngüden çıktıktan sonra göstersin. Print diyelim. E, üretilen sayı ya da bilmeniz gereken sayının değeri eşittir diyelim. Sayı. Evet, bu şekilde yazarsak olacaktır. Burada rastgele sayımız üretilecek. Biz de üç hakkı for döngüsüyle verdik. Her seferinde tahmin edeceğim. Eğer bilirsem break yapıp çıkacak. Bilemezsem üç hakkımı kullandıktan sonra da bilemezsem arkadaşlar e, sayıyı, hani üretilen sayıyı görmüş olacağım. Çalıştıralım. Tahmininiz birinci hakkım şu anda. bir diyorum. Üzgünüm bilemediniz. üç diyorum. Bilemediniz. beş diyorum. Bilemediniz. Sayı arkadaşlar sekizmiş. sekiz yazsaydım arkadaşlar break yapıp çıkacaktı zaten. Bilemedim.
Peki programı biraz daha geliştirelim arkadaşlar. Tahmin edeyim. Eğer sayıyı bilemezsem bana aşağı veya yukarı diyerek e, ipuçları versin arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle hemen tahmin yaptıktan sonra diyorum ki if eğer tahmin, yani benim girdiğim sayı sayıdan büyükse sayıdan büyükse ne desin? Aşağı desin arkadaşlar. Aşağı desin. Yani aşağı, daha aşağısında bir sayı söylememi isteyecek. Aşağı. Evet. Peki eğer elifle devam edelim arkadaşlar. Değilse eğer tahminim küçükse sayıdan, o zaman ne desin? Yukarı desin arkadaşlar. Yani yukarı bir sayı söylememi istesin. Print yukarı. Sonrasında eğer değilse eğer yine elif diyoruz. Tahminim eşitse tebrikler bildiniz desin ve çıksın arkadaşlar. Şu else'ye gerek kalmadı. Çünkü bütün şartlar bu seçeneklerde sağlanıyor. Birinci hakkımda tahmin gireceğim. Eğer tahminim büyükse aşağı diyecek. Tekrar dönecek. İkinci hakta yine bir sayı gireceğim. En iyisi bunu e, deneyerek görelim arkadaşlar. Evet, yana aldım. Tahmininiz üç diyorum. Yukarı diyor. yedi diyorum. Yukarı diyor. dokuz diyorum. Aşağı dedi arkadaşlar. Ama hakkım kalmadı. Cevap sekizmiş. Bulamadım. Bir daha çalıştırayım. Tahmininiz dört yukarı, sekiz yukarı, on aşağı dedi arkadaşlar ama sayının değeri dokuzmuş. üç hakkım da bitti. Evet, bu şekilde programımızı e, güzel bir hale getirmiş olduk. Evet, random modülü bu kadar arkadaşlar. Rastgele sayılar üretebiliyoruz. Özellikle randint'i unutmayalım. Ee, başlangıç ve bitiş sayıları arasında rastgele tam sayı üretilmesini sağlıyor. Bunu birçok yerde kullanabiliriz arkadaşlar.